Kaç ülke gördünüz? Merak ediyorum.
Herhalde 50'ye yakın görmüşümdür.
Siz buralardan ciddi bir deneyim çıkartıyorsunuz. Çünkü şirketiniz neredeyse %80, %90 oranında ihracata ağırlık veriyor. Şirketinizin ihracat potansiyelini baz alarak sizin en beğendiğiniz ülke ya da bölge neresidir diye ben özellikle sormak istiyorum.
İhracat potansiyelini baz alarak dersen işe gireriz Erbakan Bey.
Şahsi olarak. O zaman işi ayrı konuşacağız zaten, ona gelecek vaktimiz.
Aynen. Ben deseniz ki bana nerede olmak istersin, nereye bir daha gitmek istersin, nereyi zaman zaman ziyaret etmek istersin?
Evet.
Tek bir yer geliyor aklıma. Erzincan Kemaliye. Eğin.
Çok, evet, çok küçük bir bölgedir diye ben tam açıkçası bilmiyorum ama af buyurun izleyicilerden.
Eski adıyla Eğin. Çok, evet ama bence o kadar güzel bir yer ki önünden Fırat akıyor, Karanlık Kanyon. Bu kadar ilçesini korumaya için çaba harcamış bir insan grubu ve benim köyüme çok benziyor. Gittiğimde de çok etkilendim. Ben aslında Taşkentliyim.
Konya Taşkentlisiniz, evet.
Konya Taşkent, aynen. Dağlarda köyün dokusunu kaybetmemişler ya da ilçe diyeyim artık.
Onu muhafaza etmişler.
İlçenin dokusunu korumuşlar, dünya mirası yapmışlar.
Evet.
Destek alıyorlar devletten ve yeniliyorlar sürekli, manilerini kitaplaştırmışlar. Ben bayıldım yani. Eğin'i o kadar sevdim ki bir kez daha gitmek, yani bir kez değil birkaç kez daha gitmek isterim. Mesela en etkiledi, çok tarihi eser gezmeyi çok sevmem.
Evet.
Ama mesela orada Divriği Ulu Camii. Müthiş bir yer yani.
Çok güzel.
İnanılır gibi değil.
Evet.
O ikisinden çok etkilendim ve bir daha gidecek olsam orası derim.
Ben özellikle notumu aldım Kemaliye diye. Ben bunu bir araştıracağım. İzleyicilerimizden de gerçekten merak ettim.
Çok güzel.
Yani Kemaliye konusunda en azından bir araştırmalarını istiyorum.
Suları, dutları, ağaçları o kadar güzel bir yer ki.
Çok heyecanlandım. <laughs>
Aslında ben oraya gittiğimde şunu sordum bizi gezdiren arkadaşımıza. Sanırım biz akrabayız da onlarla Taşkent olarak. Çünkü evlerin mimarisi çok benziyordu.
Evet.
Yapıp çok benziyordu. Yerleşim yeri, suları benziyordu. Sonra biraz araştırdım. Orta Asya'dan, Siriderya'dan çıkıp gelen aynı boy. Yakındaki köylere aynı ismi vermişler. Muhtemelen 1000 sene öncesinde var.
Bir akrabalık bağı vardı.
Onlar orada kalmış, biz bu tarafa yürümüş gelmişiz.
Çok güzel bir bağ kurmuşsunuz.